Yok be yüreğim, fazlayız bu aleme. Hadi bir defa olsun sus, gel bize gidelim. Vardı hani kurduğumuz, kuşları uçurduğumuz, yalnız ikimizin olduğu o sessiz vadimize gidelim. Dallarımız kurumuştur şimdi. Budama vakti de gelmiştir. Belki de yıkılmıştır odamızın damı. Şöyle bir elden geçirelim. Şansımıza belki deremiz de akıyordur. Hala usulca bilinmezlere. Hadi yüreğim, son değil belki ama bir kere daha biz olmaya gidelim.